Ee, bugün önemli bir olay başından geçmiş. Murat abiden onu dinleyeceğiz. Baha Haber Ajansı olarak ilgimizi çekti. Buyurun. Murat abi sendeyiz.
Ee, arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi ben ticari taksi kullanan bir arkadaşınızım. Ee, bizim bu araç, ben şoför olarak çalışıyorum bu araçta. İstanbul Havaalanı'ndan e, giriş kapısından, yani yolcuların çıkış kapısı ile gidiş kapısından yolda yolcu aldığım için on beş gün arabam bağlandı. bir milyar dört yüz milyon lira da bu arabaya ceza yedim. Yani e, bu araba İstanbul'un arabası. Plakada görüldüğü gibi T A R kırk üç. Bu, e, tabii tabii.
İstanbul plakalı, evet. Sebep neydi bağlanmanı?
Sebep oradan yolcu aldığım için.
Yolcu aldığınız için.
Tabii. E, şimdi İstanbul Havaalanı'ndaki araçlar yakın mesafe olduğu için almıyorlar yolcuyu. Yolcu da mağdur oluyor. Biz de yardımcı olduğumuz zaman yolculara arabamızı bağlıyorlar. Böyle on beş gün araba bağlanıyor. Artı e, abime söyleyeyim, bir buçuk milyara ceza yazıyorlar.
Bu resmi bir kural mı yoksa?
Tabii resmi bir kural. Olmaması lazım.
Ama evet.
Olmaması lazım olacak bir kural.
Ekmek yiyorum diyorsun. Bu yüzden de
Yani yani ya. Şimdi ben şoför çalışıyorum bu araçta.
evet.
Ben şimdi bu zor günde on beş günlük yemeğimi tamamlayıp vermem lazım. Cezayı mı ödemem lazım? Çoluğuma çocuğuma ekmek götürmem lazım.
Veya arabanın bağlandığına mı yanman lazım?
Tabii tabii tabii. Araba bağlandığı zaman yemiyesini ben ödemek zorundayım.
Evet.
Çünkü her türlü ben tabii tabii.
Yani her türlü söz, sorun yaşamışsınız. Bu çok önemli bir mağduriyet.
Tabii.
Halbuki, halbuki herkesin müşteri alıp işine bakması lazım.
Sa tabii tabii. Ee, sadece ben değil, benim gibi çok mağdur insanlar var bu konuda. Bir sürü insan var yani.
Anladım. Peki buradan e, bu konuda yetkililerin neler yapmasını tavsiye edersiniz? Çünkü önemli bir konu.
Vallahi en az tabii.
bin beş yüz lira biz öyle kolay kolay kazanamıyoruz bu dönemde.
Tabii bir de on beş günde arabada bağlandı yani.
Evet, pandemide özellikle.
Vallahi yetkililerin ne yapması lazım? En azından e, yolcuların geliş kapısından değil de, yani biz geliş kapısından yolcu almayalım.
Evet.
Oranın da kendi araçları var.
Evet.
En azından gidiş kapısından güzergah belirlenmesi lazım.
Bir güzergah belirlemeleri lazım.
Çünkü kısa mesafe olan e, yolcuları İstanbul Havaalanı araçları almıyorlar.
Anladım.
Bu da yolcularda mağduriyet meydana getiriyor. Böyle bir sıkıntımız var işte.
Anladım.
Eğer bunu e, giderebilirseler çok iyi olur.
Çok teşekkür ettim en başta.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun e, Murat abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu konuyu biz e, haber ajansı olarak yayınlayacağız.
Allah razı olsun.
Önemli bir bir mağduriyet var.
Teşekkür ederim. Evet.
Önemli bir mağduriyet.
Bu bir kanayan bir yaradır. Çünkü biz günlükçü çalışan insanlarız.
Evet.
Yani bugün varsa bugün yiyoruz.
Yani bir de örnek teşkil ediyorsunuz. Yani buna benzer aslında birçok hikaye var.
Tabii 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 bir sürü çok var, çok var, çok var.
Siz e, on beş, on kaç gündü toplamda?
Şu anda on beş gün bağlandı. Yeni çıkarttım arabayı.
Evet.
Bugün saat ikide çıktı aracım.
Tekrar aracı gösterelim. Yani bu mağduriyetin en azından, yani bağlanma ücretinin dahi en azından makul bir şeye çekilmeleri lazım.
Tabii. Şu anda bu aracın bana eğer bu pandemi olmasaydı bana on beş gün bağlansaydı maliyeti on milyardı.
Oo.
İşte pandemiden dolayı yemiyeler düşük olduğu için işte beş milyara kadar düştü.
Evet.
Şu anda bana e, on beş günde maliyeti beş milyar. Bu aracın bana zararı.
Evet.
Araba bağlandığı için.
Sen bu kadar kazanmıyorsun on beş günde.
Tabii tabii nerede? yüz lira koydum mu cebime seviniyorum ben.
Allah yardımcınız olsun en başta. Yetkililere inşallah bu haberimiz ulaşır.
İnşallah, İnşallah.
Biz tekrar geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olun.
Haber ajansımız Baha Bahçeler Haber Ajansı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu konuyu biz yayınlayacağız inşallah.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun. Hayırlı akşamlar dilerim.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Sağ olun.